Merhabalar. Bu QR kodunu okuttuktan sonra telefonunuzda Ezmira uygulamasını yükledikten sonra okuttuktan sonra QR kodunu Anycast BF diye bir şey çıkacak. Bunu onayladıktan sonra internetinizin açık olmasına önem gösterin. Açıldıktan sonra eğer bağlantıysa eğer şöyle diyeyim size, bakın şu an ekran yansıtabiliyoruz. Ama bizim istediğimiz bu değil. Bizim istediğimiz, hemen gösteriyorum. Yansıtmayı durdur diyorum tekrar. Şu an bağlı. Hiçbir sıkıntı yok. Yani internetiniz varsa izleyebilirsiniz. Ama kendi internetinizi harcamak istemiyorsanız, ev internetinizi harcamak istiyorsanız ayarlara giriyorsunuz. Ayarlara girdikten sonra ama telefonunuzu bağlamayı unutmayın televizyonu lütfen. Orası en önemli olan, yoksa ayarlar kısmı çıkmıyor. Ayarlara girdikten sonra en üstte Wi-Fi ayarı yazıyordu zaten. İnternete bağlanmamız için. Şu an aramasını bekliyoruz. Biraz uzun sürüyor bu. Bir daha yenileme yapalım. Bir daha yenile yapalım. Evet. Şu an çıktı. Benim internetim bu. Ben giriyorum şu an. Okey dedik. Şu an bağlanmasını bekliyorum internetime. Bence şu an bağlandı. Bitti yapalım. Gene deneyelim. Aa, yüklememiş. Bir saniye yine. Şu işlem çok uzun sürüyor. Ay. Okey diyoruz. Biraz bekliyoruz. Evet, bağlandı. Bakın tik işareti oluştu zaten farkındaysanız. Şimdi artık benim internetime geçti. Bakın farkındaysanız. Şimdi ekranı yansıtabiliriz. Şöyle. Evet. Bakın görmüş olduğunuz şu an internetime bağlı. Bakın şöyle göstereyim. Bir de size hemen bir şey açalım. Bu da buradan değil. Şuradan da açabiliriz. Mesela.
Görüyorsunuz. Kendi internetine bağlı şu an benim.
What if it's still our world? What if we locked him out here with us?
Bakın üstte zaten gösteriyor.
He'd want to attach himself to someone again.
Ha, şöyle bir şey var. Netflix izleyemiyoruz. O ayrı bir şey. Netflix'ten hiçbir şekilde bir şey izleyemiyoruz. Şöyle göstereyim tekrardan bakın.
Eğer
Herkese merhaba. Haftanın üçüncü günde yine Esenyurt'tayız. Bugün yarışan arkadaşımız Ömrüm.
Şöyle göstereyim.
Ömrüm Van'dan gelmiş temizlik yapmak için.
Ben bunu telefoncumdan öğrendim. Size de işe yaradıysa ne mutlu bana. Bakın şu an burada görüyorsunuz. İnternetime bağlı. Dediğim gibi tekrar. İlk önce kendi mobil internetinize bağlanacaksınız. Bağlandıktan sonra ayarlara basıp sol üst, sağ üst köşesinde yazıyor zaten. İnternet denilen yerine gireceksiniz. Orada biraz uzun süre sürüyor işleminiz. Oraya bittikten sonra kendi evinizde hangi interneti kullanıyorsanız şifresiyle beraber yazacaksınız. Yazdıktan sonra da biraz yine bekledikten sonra işleminiz oluşuyor. Şu an bağlı. Tik işaretini <laughs> görmeden çıkmayın lütfen. Şöyle yansıtmayı durdur diyorum. Tekrardan bağlanıyorum. Tekrar bakın bu çıkıyor. Ama benim telefonumda artık gitmiyor. Bu ayarlar kısmından yapıyorduk. Tekrar söylüyorum. Benim telefonumdan artık gitmiyor. Şöyle. Bir kere bağlandıktan sonra, telefonlarınızı bir kere bağladıktan sonra bir daha asla zaten düzel şeye gitmiyor. Tekrar kaybederseniz <laughs> tekrar aynı şeyi yapın. Ben biraz önce çekiyordum. Sonra yanlışlıkla çıktım. Bir saat onunla uğraştım. Ama düzeldi.